Büyük ihtimal adaletin yerine geldiğini merak ederim. Yani adaletin yerine geldi mi diye sorardım büyük ihtimal.
Cumhuriyetimizin herhalde 200. yüzyılı. Bununla ilgili sorular yöneltirdim. İlk olarak ülkemin durumu ile ilgili herhalde aratırdım. Çünkü daha önemli bir şey yok benim için. Ondan sonra da güncel olarak artık aklımıza gelebilecek dünyanın diğer coğrafi bölgeleri ve şartları ile ilgili herhalde sorular yöneltirdim. Ama ilk olarak ülkemin durumunu sorardım.
Ben 2100 yılına kadar yaşamazdım yani.
Fenerbahçe olurdu.
Peki neden?
Çok seviyorum. Tek varlığım o diye görüyorum. Ondan dolayı ilk onu aratırdım.
Arka Sokaklar devam ediyor mu? Final yaptı mı? Yani kaç senedir devam ediyor. Bir bitmedi ya. Benim yaşımdan büyük.
Bugünkü sorumuz, eğer 2100 yılında uyansaydın Google'a ilk ne aratırdın?
Dolar ne kadar? Onu aratırdım.
Abla ben Tofaş piyasasına bakardım ya.
Neden?
İşte bakardım, merak. Ona bakardım.
Senin için önemli bir araba mı?
Önemli. Bayağı önemli.
Benimki dünya Müslümanların şu anda ne haldeler? Gerçekten Müslümanlar mı? Görevlerini gereği gibi yerine getiriyorlar mı? Onu araştırırdım.
Ben araba piyasasına bakardım 2100 yılında uyansam.
Peki neden?
Yani merak, o zaman da yükselmiş mi diye bakardım.
Ne aratırdım bakayım, değişimler ne olmuş? Yani benim uyuduğumdan bu yana ne değişmiş, ne olmuş? Mesela hangi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ne oldu, düştü mü, öbürü mü geldi, beriki mi geldi merak ederdim yani. Gençlerimiz ne oldu, nerelere gittiler, neredeler mesela, hangi konumdalar, ona bakardım. Dünyanın, Türkiye'nin haline bakardım. Ha en çok da şu zama bakardım. Zam ne olmuş, daha mı pahalanmış, daha mı ucuzlaşmış, ona bakardım.
Ben ekonomi.
Neden?
Ekonomi çünkü hayat her şey ekonomi bağlı. Ekonomi olmazsa olmaz.
100 sene sonra bile ekonomiyi aratırdım diyorsunuz.
Ekonomi, benim için ekonomi.
Çok teşekkür ederim.
Sivas Spor şampiyon oldu mu?
İlk önce motosiklet fiyatlarına bakardım. Eğer para birimi değiştiyse para biriminin nasıl değiştiğine bakardım.
Ben dolar. Dolar aratırdım direkt.
Çok teşekkür ederim.
Önemli değil, görüşürüz.
Türkiye'nin durumunu sorardım muhtemelen. Türkiye nasıl şu anda? Kim yönetiyor? Nasıl? Ekonomik olarak nasıl? Bu şekilde yani.
Benimki ne olurdu? Benimki Kılıçdaroğlu o zamanlar AK Parti ile hala düşman mıydı?
Herhalde kaç yaşındayım diye sorardım.
Fenerbahçe şampiyon oldu mu?
Üçüncü Dünya Savaşı çıktı mı?
Fenerbahçe şampiyon oldu mu sorardım.
Çok teşekkür ederim.